Merhaba arkadaşlar. Ben Franklin. Bugün bu zamanlar Örümcek Adam'la Şimşek McQueen yok. Onları aramaya çıkacağım. Bu da benim arabam. Dün almıştım. Hemen gidelim. Şuradan radyoyu kapatalım. Bu arabada ismi Rapid GT. Çok güzel bir arabadır. Şu an hemen. Şimdi Örümcek Adam'ın arkadaşı Kaptan Amerika'nın evine gideceğim. Deniz kenarında çok güzel bir evi var. Hop, şöyle bir kaydıralım. Çok güzel araba arkadaşlar bu. Arkasını falan beğeniyorum. 4 tane egzozu var ve GPS'imizden işaretledik. 1,5 mil var. İşte yani 2 kilometre falan var işte. Bu arada hop, kural ihlali yapıyoruz. Özür dileriz. Zaten örümcek adamı tanıdı. Of, çarptık arkadaşlar ya. Of, daha yeni almıştım arabayı ya. Neyse, zaten Kaptan Amerika'nın yanında örümcek adam bana araba bırakmıştı. Onu alırız. Bu arabada arabamız çok hızlıymış be. Of bak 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 bak. Nazar değdirdim işte ya. Aa, çöpleri dökülüyor. <laughs> Hop, yine kural ihlali yaptık ve çok hızlı gidiyoruz. Of. Öf arkadaşlar, örümcek adamı bulmak için, örümcek adam ve Şimşek McQueen'i bulmak için öyle hızlı gidiyorum ki yani önümü göremiyorum ya. Özür dilerim bu arada çarptığım için. Hop, bir gidelim şöyle. Of, bu arabanın da tutuşu kötü ya. Ben beğenmedim bunu. Oo, çok özür dilerim. Hii, saldırıyorlar bana. Kaç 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 kaç. Silahlarımı da yanıma almamıştım. Zaten öyle silah taşımam. Ben sadece elektroşok taşırım. Biri bana saldırırsa falan. Çünkü çevreme karşı zarar vermek istemem. Of, özür dilerim abla. Of of, hayır hayır ölmeyin. Şu anda örümcek adam ve Şimşek McQueen'i bulmak için o kadar çok kural ihlali yaptık ki kesin bu arabanın kaç bin lira borcu olmuştur. Bir 10 milyar falan borcu olmuştur ya. Çünkü o kadar çok kural ihlali yaptık ki. Bu arada yaklaşıyoruz evine. Şuradan girsek de olur herhalde. Of, özür dilerim abla. Özür dilerim, özür dilerim. Buraları da güzelmiş ha. Buraya bence ben yeni bir ev alayım ha. Aa, traktör. Traktörün burada ne işi var ki? Aa, özür dilerim, özür dilerim.
Ha, şuradan gidelim ya. İnsanlara ezmek istemiyorum. Yani vurmak istemiyorum. Ezmek yok asla. Şuradan geçiyoruz. Hop. Ha. Şimdi Kaptan Amerika'nın evine geldik. Ben gideceğim şimdi. İnelim arabadan. Hemen inelim. Gidelim, gidelim, gidelim. Şuradan. Ah, kapıyı açma kilitliymiş. Ben sorup geliyorum. Arkadaşlar Kaptan Amerika'ya sordum. Burada yokmuş. Şimdi arkadaşlar ben diğer arabayı alacağım. Diğer arabayı aldıktan sonra geleceğim. Arkadaşlar diğer arabayı aldım. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle Infernus diye bir araba. Ferrari'ye benziyor. Ama Ferrari'nin hangi modeline benziyor hatırlamıyorum. Çok güzel bir araba arkadaşlar. Bakın vuracaktım az kalsın. Şimdi de arkadaşlar Hulk'a gidiyoruz. Hulk'a da gelmek üzereyiz. Hulk'un evine geldik. Şimdi gidelim şöyle. Gelelim şuraya. Hulk'un evi de burada. Çok güzel bir evi var Hulk'un. Şimdi görmediniz siz, daha göreceksiniz. Hulk, bazen böyle Hulk'a gidiyoruz. Hulk'un evinde falan yapıyoruz. Arkadaşlar Hulk'a da sordum. Hulk da demiş ki Hulk'la birlikte en son Şimşek McQueen, Örümcek Adam ve Hulk en son bir daha çıkmışlar. O orada söylemişti. Sonra Hulk'un işi olunca geri dönmüşler. Biz de şimdi oraya gideceğiz. Hop. Şuradan gidelim. Ve bu arada arkadaşlar arabayı değiştirdim, fark ettiniz. Bu arabanın benzini azalmış. Diğer arabayı alacağım. Şurada bir yerde hemen hop geçelim şuradan. Şuradan gireceğiz. Hangi arabaydı? Aa, benim arabam yok mu? Şu araba mıydı? Yok, bu araba değil. Heh, şu kırmızı araba. Çok güzel ya arabam. Şöyle Hulk'un arabasını şuraya park edelim de sonra bize kızmasın. Şöyle Hulk'u söyledim. Hulk'a söyledim zaten buraya bırakacağımı. Şöyle gidelim. Bu araba değil. Heh, bu. Şimdi bunu alalım. Üstüne çıktık ya. Heh, binelim. Arkadaşlar bu arabayı anahtarla açtığım için böyle anahtarla açtığımda hep böyle bir şey yapıyor böyle. Işık çalıyor. Sonra ışık çalıyor. Evet, çok güzel cümle kuruyorum ben arkadaşlar. Işık böyle ışık çıkıyor. Ondan sonra sesler çıkıyor. Onu da en kısa sürede Mehmet Usta'ya götüreceğim. Yaptırsın arabayı. Hop şuradan döneceğiz. Hop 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 hop. Aa, sürttürdük. Kötü. Sürttürdük. Şimdi gidelim diğer yere.
Bu arada arkadaşlar ya bulamadım ya. Nerede bunlar ya? Hiç ben bulamadım ya. İnşallah bir yerdedirler ya. Başı dertte değildir inşallah. Bu araba da hızlıymış ha. Hop. Bak nazar değdirdim. Nazar değdirdim acı arabaya ya. Hoppa az kalsın çarpıyorduk. Bu arada kara ambarcılar, kara kamyoncular mı öyle bir şeydi. İsmini hatırlayamadım, özür dilerim. Onlara da selamımı yolluyorum bütün tırcılara. Çünkü onlar uzun yolu gidiyorlar ve hiç uyumadan gidiyorlar. Yani bayağı bir zahmetli iş. Ben de bir ara yaptım bu işi. Çok zor bir iş arkadaşlar. Siz yaptınız mı bilmiyorum ama bu tırcılık işi çok zor arkadaşlar. Hiç uyumadan böyle binlerce kilometre hoppa şöyle bir hareket yapalım. Hop şöyle bir drift atalım. Çok kayıyor arkadaşlar bu arabaya. Lastiklerini değiştirmeyi düşünüyorum. Çünkü çok kayıyor. Hop. Hop gidelim şöyle. Oo, çarptık ya arkadaşlar. Öf, hem de ne çarptık ya. Şimdi şuradan çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü daha buradan çıkılıyor. Hadi çıkacağız mı bakalım. Yani bu arabayı da zorlamamak lazım. Çünkü bu araba normal yola göre çünkü dağlarda çıkamaz. Çünkü yol lastikleri var. İnşallah çıkabiliriz. Hadi çıkalım şuradan. Hop. Araba da çok güzel çıkıyor arkadaşlar ya. Oy yoruldum konuşmaktan. Hop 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 hop. Düşecektik arkadaşlar. Aa, buradan çıkabilir mi? Çıkamadı. Çıkıyor mu? Çıktı. Helal olsun be. Çok güzel arabaymış ya. Ben bunu sadece yola göre bir sanıyordum. Ama normal dağa da göreymiş ama buradan çıkabilir mi? Aa, aferin çıktı. Ben bu arabayı bayağı bir sevmeye başladım ya. Hem de şu arkasına asılalım. Of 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 of. Düşeceğiz düşeceğiz. Hadi düşeceğiz, hadi düşeceğiz, hadi düşeceğiz. Aha. Düşecek miyiz? Lastikler de çok çok geliyor arkadaşlar bana ya. Ben büyük büyük lastiklere alıştım. Böyle küçük lastikli arabalar bana kötü geliyor. Arkadaşlar araba arkadan çekici olduğu için arkaya doğru daha güzel çıkabilir diye umuyordum ama çıkamadı. Hop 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 düştük düştük düştük. Çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Oh çıkmıyor. Niye çıkmıyorsun? Niye çıkmıyorsun? O kadar para veriyoruz sana. Niye çıkmıyorsun? Ama şimdiye kadar güzel yol kat ettin. Oo, çok güzel çıkıyorsun. Çok güzel çıkıyorsun. Hoppa, buraya da çık bakalım.
Ah kaydı. Ya arkadaşlar bunun tekeri çok kayıyor ya. Siz bana bir tane tekerlek markası söyler misiniz ya? Böyle kaymasın, böyle dümdüz gitsin. Arkadaşlar arabaya bir şey mi oldu böyle? Bir garip garip gidiyor böyle. Bir şey mi oldu arkadaşlar arabaya? Bana mı öyle geliyor yoksa? Araba durdu. Durmak üzere durdu. Durdu. Aa çalışmadı. Allah Allah. Bir daha deneyeyim bakayım. Bir daha dene hadi. Bir daha dene. Bir daha dene. Hadi. Heh, çalışıyor herhalde. Çalışıyor herhalde. Çalışıyor tamam. Çalışıyor. Oh, araba bozuldu sandım ya. Tabii önüne o kadar çarptık. Şimdi buradan niye gidiyorum böyle? Geri gel bakayım ya. Şuraya çeksek mi acaba ya arabayı? Alırlar sonra. Geç bakalım. Devlet çalışıyor bu arada. Oh, bak çok hızlı geliyor ya. Şuraya gidelim şöyle. Hayır. Of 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 of. Öf ya. Arabayı çarptık ya. Ya biz ne kadar sakar biriyiz ya. Bakın arkadaşlar ya. Ölmüş yazık ya. Vefat etti abla. Şu arabayı en azından çekelim de etraftakileri rahatsız etmeyelim. Şöyle kenara çekelim. Polis birazdan gelir alır. Gidelim şöyle. Diğer şeyleri de alalım. Şunu da alalım. Ah yere attık ablayı. Ama sonra alırız ya. Onu şöyle gidelim. Aa, polisler mi arıyor bizi? Ha, çarptık diye polisler buraya geliyor arkadaşlar. <clears throat> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Diğerki bölümde yine ararız. Bay bay.